Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Bloomberg, sus artık Macron. Avrupa Parlamentosu'nda bayrak gerginliği, Avrupa yıldızları Türk yıldızının gölgesinde kalıyor. Savunma Sanayi Başkanı Demir, F on altıların gücüne güç katacak minyatür bomba geliyor. Bakan açıkladı, hazır olun, yeni müjdeler çok yakın. The Guardian harita yayınladı, Yunanistan'ın hayalleri suya düştü. İspanyol gazetesinden çarpıcı Macron yorumu. Amerikan medya devi Bloomberg, Başkan Erdoğan'ı hedef alan Fransa lideri Macron'a sert eleştiriler yönelten çarpıcı bir makale yayımladı. Makalede Macron Doğu Akdeniz konusunda artık susmalı ve konuşmayı Merkel'e bırakmalı denildi. Türkiye karşıtı sözlerinin Erdoğan'a zarar vermediği savunuldu. Yazıda Emmanuel Macron için gerçeklikle karşılaşma vakti hızla yaklaşıyor. Fransız Cumhurbaşkanı Doğu Akdeniz'deki kriz üzerinden bir kez daha sözleriyle Türk mevkidaşına saldırıyor. Ancak bu sözleri Erdoğan'ın gücünü kırmaya yetmeyecek ve Macron ekonomi sopasını göstermek için uluslararası alanda destekçi toplamaya çalışacak. Türkiye'ye karşı askeri bir adım atma girişimleri ise çok daha zor olacak ifadeleri yer aldı. Yazıda Macron'un bu açıklamanın ardından bölgeye daha fazla savaş gemisi gönderebileceği belirtilirken Rusya'nın da devreye girdiği hatırlatılıyor. Aynı zamanda Fransa'nın böyle bir olası adımının büyük ihtimalle Erdoğan'ın hedeflerinden vazgeçerek sondaj ve savaş gemilerini geri çekmesiyle sonuçlanmayacağı ifade ediliyor. Fransız liderin sözlü saldırıları o kadar çok tekrarlandı ki etkisini kaybetti. Macron daha önce Türkiye'nin kelimelerden değil eylemlerden anladığını savunmuştu. Bugüne kadar askeri tatbikatlara katılmak ya da zirveler organize etmek gibi eylemleri ise sadece Ankara tarafından daha da küçümsenmesine yol açtı denildi. Almanya'nın dönem başkanı olduğu hatırlatılan yazıda her ne kadar Avrupa Birliği Türkiye'ye karşı yaptırımlar uygulanabileceği uyarısında bulunsa da Merkel'in bunları uygulamaya sokması pek mümkün görünmüyor. Kendisi barışçıl çözüm için çabalarken Macron'un kılıç şıngırdatması Merkel'in pozisyonuna pek uymuyor yorumunda bulunuldu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Parlamentosu Dışişleri Komisyonu'nun oturumuna video konferans yoluyla bağlandı. Oturumda Avrupa Birliği Türkiye İşbirliği ve Doğu Akdeniz'deki gerilim konuşuldu. Soru cevap sırasında Yeşiller grubundan Alman vekil Reinhard Bütikofer, Türkiye'nin Avrupa Birliği Başkanlığı bayrağına itiraz etti. Avrupa yıldızları Türk yıldızının gölgesinde kalıyor. Bu görsel kaldırılmalı dedi. Oturumu yöneten Dışişleri Komitesi Başkanı David McAllister bayrağı fark etmediğini belirtti. Tekrar kullanılmasın dedi. Çavuşoğlu Avrupa Birliği Başkanlığı bayrağının kaldırılmasına tepki gösterdi. Hem bizimle işbirliği yapmak istiyorsunuz hem de yıllardır kullandığımız bayrağı bile tahammül edemiyorsunuz dedi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Demir, atışlı testleri süren ve F on altıların vurucu gücünü artıracak minyatür bombanın insansız hava araçlarına da entegre edilmesinin hedeflendiğini bildirdi.
İsmail Demir Twitter hesabından Aselsan ile TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü tarafından geliştirilen minyatür bombaya ilişkin son gelişmeleri paylaştı. Minyatür bombanın atışlı testlerinin sürdüğü bilgisini veren Demir, geliştirilen çoklu taşıma salanıyla bir F on altı kanadında dört bomba taşınabilecek. Delici ve parçacık etkili olarak iki farklı harp başlığı olacak. yüz kırk beş kiloluk minyatür bombayı İHA'larımıza da entegre etmeyi hedefliyoruz ifadelerini kullandı. Videodaki bilgilere göre minyatür bomba I N S G P S güdümlü olarak geliştirildi ve kanatçık hareketleriyle güdüm kontrolü yapabiliyor. yüz kilometre maksimum menzili bulunan bomba altmış beş kilometre menzille güçlendirilmiş bir metre kalınlığında betonu delebiliyor. Minyatür bombanın F on altıların yanı sıra entegre edilmesi halinde İHA'ların vurucu gücünü de artırması bekleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez, sondaj çalışmaları konusunda Karadeniz'den ve Doğu Akdeniz'den yeni müjdeler alacağımız günler yakındır açıklamasında bulundu. Bakan Dönmez, Doğu Akdeniz'de hiçbir hakkı ve hukuku olmayan bölge dışı aktörlerin birlik içerisinde liderlik oynama hevesleri eğer sorumsuzca davranışlara neden olursa elbette bunun karşılığını alırlar dedi. Dönmez, iki yıl önce Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla siparişini verdiğimiz Türkiye'nin yeni yüzer depolama ve yeniden gazlaştırma gemisi yıl sonunda inşallah Türkiye'de olacak. Cumhurbaşkanımız gemimize Ertuğrul Gazi ismini vermişlerdi dedi. Gazeteci Mehmet Acet bugün köşe yazısında Karadeniz'den yeni bir doğal gaz müjdesinin daha geleceğini belirterek şimdi o ikinci müjde için ayları değil haftaları saymaya başlayabiliriz. Çünkü yürütülen çalışmalar umut verici yeni veriler sunuyor ifadelerini kullandı. Türkiye'yi yıllık kırk bir milyar dolarlık ithal enerji yükünden kurtaracak, hatta bu alanda ihracatçı konumuna getirebilecek bu keşiflerle ilgili olarak bu tarihi süreci yöneten çevrelerden bildiklerimizi aktarmak istiyorum diyen Acet, yakın dönemde çok önemli yeni güncellemeler gelecek. Bu ay bile olabilir. Bu keşif orada bulunan rezervin daha çok küçük bir bölümünü oluşturuyor. Muazzam bir havza burası. Hani hamsi mi yakaladın köpek balığı mı diye sorsalar şunu söyleyebiliriz. Balina yakaladık balina denildiğini aktarıyor. The Guardian, Türkiye'nin en uzun kıyılara sahip olmasına rağmen Atina'nın Ege'yi Yunan denizine çevirme çabasını harita ve uzman görüşleriyle sorguladı. Doğu Akdeniz'deki krize Meis Adası üzerinden bir yorum getirerek adanın büyüklüğü, statüsü, konumu ve anakaraya olan uzaklığı hesap edildi ve analistler Uluslararası Adalet Divanı'nın Yunanistan'ın maksimalist konumunu desteklemeyebileceğini söylüyorlar denildi. Yazıda benzer anlaşmazlıklar yaşayan birçok ülkede olduğu gibi her iki tarafı da tahkim girişiminde bulunmaya zorlayan analistler, Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nın Yunanistan'ın maksimalist konumunu desteklemeyebileceğini söylüyorlar. Kriz son aylarda Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Türkiye'nin giderek artan askeri dış politikasına karşı çıkması ve Türkiye'nin artık Akdeniz'de ortak olarak görülemeyeceğini söylemesiyle derinleşiyor. Macron, Yunan Başbakanı Mitsotakis'e on sekiz Rafale jetini satışı da dahil olmak üzere Fransız askeri desteği de teklif etti denildi. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni Fransız destekli isyancı General Hafter'in saldırısından koruduğu da hatırlatıldı. İspanyol El País gazetesi Türkiye düşmanlığıyla gündemde olan Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la ilgili çarpıcı bir analiz yayınladı. Gazete, İspanya ve İtalya verilecek daha sert bir mesajın durumu çözüme götürmekten çok kötüleştireceğinden korkuyordu. Zirve sonrası liderlerin yaptığı açıklamaların tonu da bunu gösterdi. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, diyaloğa çok daha açık destek verdi ifadelerini kullandı. Korsika'daki zirvede Doğu Akdeniz sorunuyla ilgili İspanya ve İtalya'nın tutumuna Portekiz ve Malta'nın da destek verdiğini belirterek Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Türkiye'ye karşı hızlandırmak istediği saldırganlığın bu ülkelerin girişimiyle kontrol altına alındığı vurgulandı. Haberde şu yorumlar öne çıktı. Türkiye ile sınır geriliminde önemli bir kriz yaşayan Güney Kıbrıs ve Yunanistan Ankara'ya sert mesaj verilmesi için baskı yapıyor. Ama diplomatik kaynaklara göre İspanya ve İtalya çok daha temkinli ve gerginliğin Erdoğan'ın aşırı bir karar verebileceği noktaya gelmesini önlemek istiyor. İspanya ve İtalya bu konuda Almanya'nın pozisyonlarına daha yakın. Yani Berlin için kilit bir ülke olan Türkiye ile her zaman bir anlaşma arayışından yana. Macron, gerçek müzakerelerin yapılacağı yirmi beş Eylül'deki Avrupa Konseyi'ne taşımak istediği yaptırımları sonuç bildirisine koymayı başaramadı. Almanya, İspanya ve İtalya gibi ülkeler bir müzakere yapılmasını savunurken Macron ise açık bir şekilde gerilim yaşadığı Erdoğan'a karşı güçlü bir mesaj göndermek istiyordu.